Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ücretsiz bir şekilde nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de ücretsiz bir şekilde Instagram takipçi sayınızı artırmak istiyorsanız videomun sonuna kadar izleyebilirsiniz. Daha önceki videolarımı da izleyerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi ilk olarak size siteyi tanıtayım arkadaşlar. Sitemizin ismi takipçigen nokta com. Siteye yan hesapla giriş yapıp gerçek hesabınıza takipçi atıyorsunuz. Instagram hesabıyla giriş yapıyorsunuz. İstediğiniz kadar hesap oluşturup istediğiniz kadar takipçi kazanabilirsiniz. Biz giriş yapalım arkadaşlar. Siteye giriş yaptık arkadaşlar. Sitede neler olduğunu söyleyeyim sizlere. Sitede Instagram beğeni hilesi, Instagram takipçi hilesi, Instagram yorum hilesi, Instagram hikaye izlenme hilesi, Instagram video izlenme hilesi, Instagram canlı yayın izlen, izlenme hilesi ve son olarak da Instagram kaydetme hilesi mevcuttur. Yukarıda gördüğünüz sayılar da bunlar ne kadar kullanacağınızı gösteriyor arkadaşlar. Ben size bir defa göstereceğim. Sonra siz gerisini yapacaksınız. Şimdi örnek olarak takipçiyi yapalım. Takipçi kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adına kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Ve kullanıcıyı bul butonuna basıyoruz arkadaşlar. Gönderimin başlata başlıyoruz. Takipçi sayısına on beş adet girdik ve gönderimi başlatıyoruz arkadaşlar. Burada belirtilen yüz yirmi saniyeyi bekliyoruz. yüz yirmi saniye bittikten sonra takipçiler gelmiş mi diye kontrol edeceğim arkadaşlar. Şu an aktif takipçi sayımı görüyorsunuz. doksan bin altı yüz arkadaşlar. Şu an sürenin dolmasını bekleyelim. Belirtilen yüz yirmi saniye doldu arkadaşlar. on beş takipçi gelmiş mi diye kontrol ediyoruz. F beş atalım hemen. Gördüğünüz gibi takipçiler geldi arkadaşlar. Şöyle gelen takipçileri göstereyim size. Hepsi böyle resimli takipçiler, gerçek takipçiler gördüğünüz gibi. İstediğiniz kadar yan hesap açıp e, gerçek hesabınıza takipçi gönderebilirsiniz. Takipçi istemiyorsanız beğeni de gönderebilirsiniz veya fotoğrafınıza gönderi kaydetme gönderebilirsiniz. Diğerlerinin de nasıl çalıştığını göstereyim. Beğeni yapacaksanız fotoğraf U R L linkini girmelisiniz. Yorum girecekseniz aynı şekilde yine fotoğraf linki girmelisiniz. Diğerlerini de rahatlıkla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.